Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, Clash Royale'e yeni gelen bir etkinlik varmış. Onu yapacağız. Etkinlik nasıl? Vallahi ben de fazla iyi bilmiyorum. Bakalım iki maç falan atacağız ya da üç maç. Şimdi uzun süredir Clash Royale oynama şansım olmuyor. Çünkü e, şeyden dolayı telefonum kırılmıştı. Uzun süredir elimde bir cihaz yoktu. O yüzden bayağı oldu ya. Evet evet. Bayağıdır oynamıyorum. Uzun bir aradan sonra yine oynayacağız. Mesela Allah'tan oduncumuz var. Şöyle çekelim. Şey de gelsin diyeceğim. Sağ olsun gelmedi. Yine üzücü bir şey. Şey çok iyi ya burada. Ben de bu desteği bir tane oynadım aslında sabah vakitlerinde. Ee, çok garip de adam sürekli şey basıyordu. Duvar yıkıcı basıyordu. Çok sinir bozucu bir şey ya. Mesela bak buradan basacağım. Buradan basacağım. Buradan basacağım. <laughs> Bir tane daha gelmiş elime. Heh, evrimlisi döndü bile. Baksanıza şu görüntüye ya. Çok çirkin bir görüntü oluyor oyunda. Her türlü de vuruyoruz. Üzücü olan şey o. Dart Goblin yine geldi. Evet, şuradan atalım. Amacımız hayatta kalmak. Yani zaten fazla aman aman bir seçenek olmadığı için yaşamak da zor olacak. Neyse. Tam orayı çok rahat bir şekilde aldık. Bir oduncu bırakalım buraya. Buz ruhu. Tekrardan bir buz ruhu. Evrimli bizi ikidir kurtarıyor sağ olsun. Atla bakayım. Yine atladı. Çok iyi. Çok sıkıntı ya. Şey daha iyiymiş bu arada. Ad neydi fıçı? E, iskelet fıçısı daha tehlikeliymiş. Onu fark ettim şu an. Buraya bir oduncu bırakalım. Mod güzel aslında bak. Mantığı güzel, temiz bir mantığı var. Ama sıkıcı, sıkıcı değil de bunaltıcı ya. Aynı kartları arda arda sürekli sürekli basmak garip bir hissiyat. Neyse şuradan Dart Goblin basalım. Şuradan bir evrimli oduncu. Sola da bir oduncu atmak istiyorum. yedi saniye bak kuleye vuracak o. Canım azaldı, çok azaldı. Tamam evrimli hadi be. Tamam hiç sıkıntı yok. İksirim şimdi fullensin, çok güzel bir şey yapmak istiyorum köprüden. Diyeceğim oyun bitti, iyi oyun. <clears throat> Bayağı oldu ya oyun. Bayağı uzun süredir e, oyun oynama şansım olmuyor. E, telefonu falan bekledim YouTube deneyimi için. Yani zor çünkü yeni başlıyorum. Yeni başlıyorum dedim. Bir buçuk senedir falan deniyorum ama olmuyordu. Bir sürü hesap değiştirdim. Onun dışında hesabımız işte bin, bin yüz kupalarda falan, pardon, e, on bir bin kupalarda falan. Aman aman bir hesap değil ama ya gideri var tabii ki de. Çünkü hesap iki senedir falan bende. Nedeni ise şeydi. İlk hesabım gitmişti. Çok üzücü bir şey olsa da ne yapalım. Ha, evrim bu. Çok sıkıntı ya. Kasırgası falan yoktur umarım.
Dondurma atlamayacak. Evet. Sattık orayı. Bravo. O da atlamasın da bari. Şey atlamasın diyor, vurmasın da. Sıkıntı ya. Güzel mod ama çok keyifli oluyor genelde. O ne ya? Bu evrimli çok sıkıntı ya. Yapışacak sürekli kulemize. Baksanıza. Oduncu da tutamayacak orayı. Hay seni. Sinirlenmemem gerek. Çok acayip. Aslında bak çok çok ama çok e hadi be. Çok eğlenceli de. Çok sinir bozucu ya. Basalım ya buz ruhumuzu erkenden. Oho dostum. Şöyle bir buz atmak zorundayız. Aslında zorunda değildik de. Kendimizi avutuyoruz yani, ne yapalım biz de. <laughs> Tamam, çok güzel. Boşuna bastı onu. Hiç gerek yoktu ona. Bir tane daha gelsin. Tamam, üç taca gittik biz burada. İyi oyundu. Sattı. Ne yapsın o da. Çaresiz. Güzel aslında ya. Çok tatlı bir modmuş, evet. Mantıklı düşünmek gerek. Mantıklı düşünmediğimiz zaman sıkıcı. Şimdi ee, maalesef ki fazla bir izlenme alamıyoruz. O yüzden e, like'a ve yoruma ihtiyacım var. Abone falan. Hepsine ihtiyacım var. Ne yapacağız? Sizden ricam yani bir, beni ölçün, tartın nasıl oynuyorum. İyiysem hakkımı verin. Kötüysem de hakkımı vermeyin. Es geçin. Bir şey diyemem ona. Sizin kendi seçiminiz. Ya bilmiyorum. İki maç. Evet, iki maç atacağım bugün. Ya yorumlarda buluşalım. üç, dört, beş, on ne isterseniz. Ya da işte abi ya da işte kardeşim işte hesabı on beş bin kupa yap da aşamalı kasalım derseniz öyle yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim size. Ee, görüşmek üzere. Biraz hastaydım. Sesim kötü çıkmışsa kusura bakmayın lütfen. Görüşmek üzere.